Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2025, şöyle bırakacağım. 2025 Ekim ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu kova olan, güneş burcu kova olan ve ay burcu kova olan tüm kova burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Güneş kartını çıkarttık ikinci olarak ama şu kartımıza bakmak istiyorum. Evet, kupa yedilisi. Evet, şimdi başlamadan önce kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size ait olmayanları da evrene iade edebilirsiniz. Evet, iade etmek için de iptal, iptal, iptal diye yazabilirsiniz. Şimdi sevgili kovalar, evet madem böldük, başlamadan önce de Assyranta kanalıma abone olarak başlarsanız, abone değilseniz tabii ki çok mutlu edersiniz. Ve de bir beğeni ve bir emoji dahi olsun kanalıma bırakarak büyük bir destek yaptığınızı da hatırlatmak istiyorum. Evet, şimdi bir seçenek halindesiniz. Şimdi nasıl olabilir? Bir seçenek, bir seçim, bir tercih, bir şeyleri tercih yapacaksınız bu Ekim ayında. Hani bir karar vermek zorundayım dediğiniz ama hani tercihiniz var ama daha sonra tercih yaparım, daha sonra da seçerim değil. Artık hani bir şeyin sonuna gelmişsiniz. Seçmek zorundayım, tercih yapmak zorundayım. İşte burada bir tercih yapacaksınız ve yanında güneş kartı gelmiş. Yani bu yaptığınız tercih sizin hayatınızda çok büyük bir etkisi olacak. Hayatınıza güneş doğacak, hayatınız aydınlanacak. Önünüzde böyle ne engelleri varsa kalkacağını söyleyebilirim. Kısacası bir murada erme durumu söz konusu. Burada hayatınız gerçekten de çok güzel bir değişim yaşayacak, bir değişime uğrayacaksınız gibi görünüyor güneş kartıyla derken. Evet, kupası geldi. Yani ilahi sistem size yürü ya kulum dediğini görebilirsiniz. Burada gerçekten de hani sıkışıp kaldığınız, tıkandığınız, ya düşünceleriniz ya hikayeleriniz neler varsa ilahi sistem artık sizin yolunuzu açtığı gözüküyor. Tamam, hani aydınlanmış güneş kartımız geldi. Her konuda aydınlanıyorsunuz. Her konuda yolunuz açık ama diyor ki ben açıyorum. Sistemi, hani sistem ben sana destek sağlıyorum diyor bu konuda. Yani hangi konuda tıkanık kaldıysanız yollarınız açık bu ay. Hani artık yardırın <laughs> diyebiliriz sevgili izleyicilerim.
Burada şeytan kartımız gelmiş. Yani böyle nefsinizin istediği yön neresiyse, hani bir ev istiyorum. Nefs ne ister? Bir ilişki istiyorum. Şöyle çok güzel dört dörtlük bir ilişki istiyorum. Bir ilişki yaşamak istiyorum. Veya da hani bir iş kurmak istiyorum. Ne istiyorsanız, yani aklınıza ne geliyorsa sevgili kovalar, burada istediğiniz bir şey ama böyle kalben, tutkuyla istediğiniz bir şeyin gerçekleşeceğini görebilirsiniz Ekim ayında. Şimdi birazcık kızıyorsunuz. Neye kızıyorsunuz? Burada bir kart daha seçince bakacağım, anlayacağım. Bu kartta <laughs> şimdi burada uzun vadeli sağlam, düzenli bir hayat istiyorsunuz ama şeytan sizi <laughs> yolunuzdan saptırıyor gibi. O kadar çok isteğiniz, arzularınız var ki sabit kalamıyorsunuz. Siz bir konuda belki artık durdurduğun yerde sakin ol, sabit bir şekilde yoluna devam et diyorsunuz ama yok. Etraftaki her şey sizi cezbedebilir. Hani nasıl desem, hani şu ev daha güzelmiş, bunu mu alsam ya da şu kariyeri mi yapsam, şu kariyerde mi ilerlesem ya da şu iş konusunda mı, şu ya da şu aracımı alsam. Hani her şeyde böyle bir dikkatinizi çekiyor bir şeyler. Ona da kendi kendinize kızıyorsunuz. Başka bir şey değil de hani nefsinize kızıyorsunuz. Ne her şeyi istiyorsun, hadi sakin sakin yolumuza devam edelim diyebilirsiniz burada. Ama gerçekten de sevgili izleyicilerim, bir şeyleri hak etmişsiniz. Kendinize belki hak görmüyorsunuz. Hani her şeyin en güzeline layıksınız. Belki başka bir şeydir vardır bunun altında ama diyorsunuz ki olmaz. Tamam istiyorsun ama olmaz diyorsunuz. Kendinize kızıyorsunuz. Sakin sakin ayağını yere sağlam bas. İçinin huzurunun olmasını istiyorsan sağlıklı bir düşünce yapısına sahip olmalısın. Sakın şeytana uyma dediğiniz bir <laughs> enerjilere geçeceksiniz. Yani o kadar böyle kendinizle mücadele veriyorsunuz ki. Ama siz de haklısınız. Burada huzur, sükunet, sakinlik, bolluk, bereket enerjisi. Hani böyle biraz daha rahat etmek istiyorsunuz. Rahat, sakin, huzurlu kalmanın yollarının nefsinizi kör etmekle olduğunu düşünüyorsunuz. Her şeyi isteme, elindekilerle yetin dediğiniz bir enerjilere geçeceksiniz bu ay. Şimdi burada biraz daha önce belki çabalamışsınız. Yarım kalmış olabilir, havada kalmış olabilir. Ne içinse hani bunun için çok çabalamışsınız, olmamış. Sürekli hani neredeyse ulaşacak dereceye gelmişsiniz, yeniden bozulmuş, yeniden bir şey olmuş. Hep havada kalmış bir konu. Ama işte bu havada kalan konular sizi gerçekten de güçlendirecek. Hem sezgilerinizin güçlendiğini görüyorum, hem de burada kendiniz, ruhunuz güçlenmiş, zihniniz güçlenmiş, her konuda çok güçlendiğiniz gözüküyor. Bu neyse hani bir anlaşma yapıyorsunuzdur mesela, o anlaşma bir şey olmuştur, bozulmuştur, yarıda kalmıştır. Tam böyle imzalar atacağınız zaman yarıda kalmıştır, gene bozulmuştur. İşte bu sizi biraz öfkelendiriyor fakat Tam siz vazgeçerken belki de buradan şahlanacaksınız. Belki buradan yükseliyorsunuz. Çünkü yarım kaldığınız bir şey sizi güçlendiriyor. Hani öldürmeyen Allah güçlendirir deniliyor ya. İşte onun gibi sevgili izleyicilerim, siz yıkılmamışsınız ama bu hikaye sizi güçlendirmiş ve hatta telepati yeteneğiniz de çok güçlü olmuş. Artık insanların zihnini bile okuyacak dereceye gelmişsiniz. O kadar da bilinciniz artmış. Artık burada kolları sıvamak ve yarım kalan işlerinizi tamamlamaya başlamak zamanı diyorsunuz. Burada hayatınızla ilgili neler varsa kontrolü kendi elinize alıyorsunuz. Hayatınızın kontrolü sizin elinizde. Ne yöne doğru yönlendirmek, ne yöne doğru gitmek istiyorsanız o yöne doğru gideceğiniz gözüküyor. Evet, yine kafanızı karıştıracak konular var tabii ki ve <laughs> sizi biraz böyle hayatınızda mücadeleye sürükleyecek hikayeler var. Belki gerçekten de kavgalı bir zaman dilimi, belki de siz kendi kafanızda biraz böyle bir şeyleri kuruntulamak, bakın şeytanın da altına gelmiş ya bu değnek beşlisi. Biraz hayatın karmaşası, biraz zihninizin karmaşası, belki biraz da böyle hayatın size verdiği, getirdiği yükler, sorumluluklar, belki de gerçekten de fiziksel bir mücadeleniz var. İnsanlarla kavga, tartışma da olabilir. Burada şeytana uymayacaksınız. Bakın araba kartı, yolunuza devam edeceksiniz. Zaten bir yolculuğunuz var. Hazırım yani yolumda, ne gerek var şuralarla uğraşmak. Yani burada gerçekten de siz o kadar sağlam, sağlıklı düşüncelerdesiniz ki. Çünkü güneş kartı gelmiş ya, ilahi sistem size her şeyi gösteriyor. Bu iyidir, bu iyi yoldur, bu kötü yoldur. Şu kişilerle kavga etme gerek yok, zamanını harcama, yoluna çık. Ve gireceğin savaşlar zaten kolaylıkla olmayacak. Kendi savaşını, kendi yolculuğunu kendin seç diyor adeta. Burada bir yolculuğunuz var, bir mücadeleniz başlıyor. Şurada güçlendiğiniz bir yerde artık kalkıp ayağa yarım kalan işlerinizi yapmaya doğru gittiğiniz gözüküyor. Bu bir iş kurmak olabilir, bu bir evlilik olabilir, iş kurmak, ilişki kurmak, evlilik kurmak, bir kişi hayatınıza almak veya bir sorumluluk almak, bir yola çıkmak, bir gerçek fiziki bir yolculuk yapmak. Burada artık hiç kimseyi hani dinlemeden, şeytana uymadan şuradan artık kendi yolunuza bakacaksınız ki o kadar da olmuşsunuz yani sevgili kovalar. Burada gerçekten güzel bir hikaye sizi bekliyor. Kiminiz hani araba kartı Yengeç burcundan bahseder astrolojide. Astrolojide 4. ev, 4. evde ev, yuva, aile konusu. Yani burada ev, yuva, aile konusu, kariyerle ilgili konular, iş kurmakla ilgili konular. Yani burada o yola doğru gideceğiniz gözüküyor. Hazır oldasınız. Eğer ki o kabuğunuzu kırar da cesaretinizi yüklerseniz, cesaretlenirseniz gidemeyeceğiniz bir yol yok gözüküyor.
Şimdi sağlık konusuna değinecek olursak, sağlık konusunda libido artışı olabilir bu ay. Bir de gribal enfeksiyonlara kapılabilirsiniz. Bir de bacaklarınız ağrıyabilir. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bu kadar sevgili izleyicilerim. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bakalım bilinçaltınızda bu ay neler saklı, neler düşünüyorsunuz, neler yapmayı planlıyorsunuz. Birlikte bir göz atalım. Kayıp. Kaybettiğiniz bir şey galiba. Sabırla bekliyorsunuz. Neyi kaybettiyseniz kaybetmenize rağmen sabırla bekliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ama çok özlemişsiniz gerçekten de. Şimdi hani bu ay biraz libido artışı da olacak demiştim ya. Belki eskiden ayrıldığınız birisini düşünüyor olabilirsiniz. Hani o eski yaşadığınız hikayeleri, kaybettiğiniz o hikayeleri özlemle anıyorsunuz. Yalnız sanki yeniden öyle bir şey yaşayacağım der gibi hissediyorsunuz. Hani tekrar böyle bir konu, hikaye yeniden önüme gelecek diyor olabilirsiniz. Ve bu konuda da kendimden çok da ödün vereceğim diyebilirsiniz. Şimdi burada belki bu ay öyle bir hikaye olabilir veya da hani özlemle yaşadığınız o hikaye her neyse özlediğiniz, o kadar özlemişsiniz ki karşınıza yeniden kaybettiğiniz bir ilişki yeniden karşınıza çıkabilir. Aynısı olmasa da ona benzer bir hikaye karşınıza çıkabilir. Ve bu sefer kendimden ödün vereceğim diyebilirsiniz. Ve biraz sabredeceğim bu hikayeye diyebilirsiniz kaybetmemek açısından. Yani sanki burada biraz hani süreç kendiliğinden işlesin diyorsunuz adeta kaybetmemek açısından. Aynı o ilişkinin aynısını yaşayacağınız bir şey. Şimdi bu burçlara bakacak olursak bu kişi Oğlak Burcu olabilir, Aslan Burcu olabilir, Yengeç Burcu olabilir, bir de Başak Burcu var. Bu burçlardan birisi ise sevgili izleyicilerim, bir de Koç, Aslan, Yay Burcu da olabilir. Hani bu burçlardan birisi ise aynı burçtan birisi gelebilir hatta ya da geçmişteki ilişkilerinizden birisi bu saydığım burçlardan birisi ise tabii ki gelebilir. Burada hani bu sefer gerçekten de hani bu ilişki için sabırla bekleyeceğim. Sürece kendimi süreçte hani akışta kalacağım ve bazı konular için daha önce ödün vermediyseniz bu sefer biraz ödün vereceğim diyebilirsiniz. Şimdi duygu kartlarımıza bakalım. Bazılarınız belki de hani daha önce çok ödün vermişsinizdir. Şimdi de ödün vermek istemiyor da olabilirsiniz ama burada büyük bir özlem var. Gerçekten de çok özlediğiniz birisi de olabilir. Bazılarınızda da artık sabrettiğiniz bir ilişkiyi bitirebilirsiniz. Çok özleseniz de çok ödün verdiğiniz bir ilişkidir ama çok da özlemişsinizdir. O kişiyi de kaybedebilirsiniz.
Kaybettiğiniz bir kişiyi belki de sanki böyle bir anacak gibi gözüküyorsunuz. Hani belki vefat etmiş birisi vardır. Onu bu ay anıyor olabilirsiniz. Hani ille de bir ilişki olmayabilir. Hani bir anne, bir baba, onların belki yıl dönümüdür. Onları düşünmek, onları özlemle anmak, o acıya sabretmek. Böyle bir konuda fark ettim sevgili izleyicilerim. Yani biraz böyle hani burnunuzda tütüyor adeta bir çok özlediğiniz bir şey var. Hani bu da ebeveynlerde olabilir diye eklemek istiyorum. Şimdi burada duygusal hayatınızda neler olabilir dediğimde, evet, uzaklaştığınız birisiyle kavuşmak var sevgili izleyicilerim. Bu ay biriyle kavuşuyorsunuz. Belki biraz önceki saydığım burçlardan da birisi olabilir. Bu evet, kavuşma var size. Ayrıldığınız birisiyle kavuşuyorsunuz ama aşırı derecede böyle birbirinizi karşılıksız sevdiğinizi hissettiğiniz birisi bu. Hani nasıl desem, karşılıksız, hani anne bir yavrusunu karşılıksız sever ya, canım ciğerim diye ne olursa olsun bağrına basar. İşte birbirinizi böyle bağrına basacaksınız ve artık sizin için o ayrılığın sonlandığı, bittiği gözüküyor sevgili kovalar. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımızla ilgili gündemlerimize. Evet, tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Assyranta kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Kartları karıştırırken sessiz sessiz kalmak istemedim. Araya reklam gibi girdim hemen. <laughs> Şimdi su uşağı, ateş dokuzlusu. Şu kartı, iki tane kart geldi, alalım mı? Demek ki iş ağırlıklı bir ay olacak sizin için. Şöyle alacağım ilk önce bunu, sonra bunu. Evet, sığdı. Şimdi sevgili kovalar, size geldi sadece 4 tane kart. Bir kart fazladan çektim ama olsun. Bakalım duymanız gereken şeyler nelermiş? Su uşağı, ateş dokuzlusu, toprak ikilisi ve toprak üçlüsü. Şimdi diyor ki hayatınıza böyle yepyeni bir iş teklifi veya da yepyeni bir iş fırsatı giriyor. Güzel bir haber geliyor, haberiniz olsun. Eli kulağında bir haber, işle ilgili güzel haberler var. Hatta bu haberle birlikte bir arzunuzu yerine getireceksiniz. Burada sevindiğiniz güzel gelişme, ağzınız kulaklarınızda, ayağınızın nereye, nasıl yere bastığını hiç hatırlamayacağınız bir haber geliyor. O haberin gelmesiyle yani Bir anda böyle sevinçten havalara uçacaksınız diyebilirim. Beklediğiniz bir habermiş ama burada hani hissediyormuşsunuz. Şu tarihte ya da yakında mutlaka bir iletişim olacak, bir haber gelecek. İşle ilgili çok güzel bir gelişme olacağını diyebilirim. Yani hissettiğiniz bir haber geliyor, merak etmeyin. Ve burada diyor ki bir planınız, bir projeniz var. Bu haber geliyor ama planından, projenden sakın ayrılma. Neyi hedeflediysen, daha önce bir hedefiniz var. İkili bir anlaşma yapacaksınız ama o hedefinden sakın sakın ayrılma, sakın sakın vazgeçme diyor. Burada kendine inan, cesur ol, yarattığını koru, sakın pes etme demiş bakın. O yüzden ne yapıyoruz? Kendi planınızdan, projenizden sakın alıkoymayacağız. Kendimizi geri çekmeyeceğiz. Karşı taraf bir anlaşma, bir el sıkışma, bir uzlaşma var. Burada bir imza var. Bu anlaşmayla birlikte kendi hedeflerinizden vazgeçmemenizi söylüyor. Kendi hedeflerini belki size dayatabilirler. Hayır diyor. Yani kendi bildiğiniz yoldan da şaşmayın demiş. Burada bu ikinci bir iş olabilir. İkinci ek iş olabilir. İkinci bir işi sizin uzmanlaştığınız bir anada, bir alanda sizden yardım istenilebilir. İşte burada güzel bir anlaşma, güzel bir iş teklifi var. Yalnız o kadar nasıl desem, o kadar yeteneklisiniz ki, o kadar kendinizi bu işin uzmanı yapmışsınız ki, yani size gelip bilgilerinizden faydalanmak istiyorlar. Size gelip yeteneğinizden faydalanmak istiyorlar. İşte böyle bir teklifle gelmek sizi onore edecek. Böyle bir gurur duyacaksınız kendinizden. O kadar mutlu olacağınız güzel bir gelişme ki belki işiniz var. Bu ikinci bir iş olabilir. Ekstra sizin yeteneğinize ya da becerinize, başarınıza, neyi yapabiliyorsanız sizin kabiliyetinize uygun. Hani bir sanatçısınızdır, bir ressamsınızdır kısacası. Hani sanatçısınız dedim. Burada ne yeteneğiniz varsa o kadar güzel ki bunu burada artık üst kalitede bir seviyede bir işe başlayacaksınız. Kendi seviyenizi yükselteceksiniz. Burada bir patron size hani bir iş teklifi getirebilir veya statü sahibi birisi size yüksek bir statüye de ekleyebilirler. Burada iki işte biraz bocalayacaksınız gözüküyor ama çok güzel bir getiriler de kazanacaksınız. Hani hak ettiğiniz miktarı da kazanacaksınız. O yüzden fazla zorunuza gitmeyecek gibi gözüküyor. Hani zorlanıyorsunuz da hani karşılığını aldığınız için yoruluyorsam da yorulduğuma değiyor dediğiniz bir enerjiler görüyorum. Burada çok güzel bir takım olacaksınız. Çok güzel bir ekip olacaksınız. Güzel bir hani anlaşma, öyle böyle hani sıradan bir anlaşma değil. Gerçekten de olağanüstü böyle bomba gibi muhteşem ve kendi yeteneğinizi, kendi kabiliyetinizi ortaya dökebileceğiniz, herkese gösterebileceğiniz hem de uzun vadeli sağlam bir anlaşma gözüküyor bu Ekim ayında sevgili İzleyicilerim, sevgili kovalar. Burada artık biraz daha keyfini çıkartın diyor. Kartlarımız diyor ki hani sıkıldığın zaman bu işin keyfini çıkarmaya çalış. Biraz tadını çıkarmaya, biraz eğlencesine bak diyor. Eğlendiğiniz zaman daha pratik geçecek gibi, daha kolay geçecek gibi gözüküyor. Belki bir yardım isteyeceksiniz ama burada diyor ki yardıma ihtiyacın yok ki, sen her şeyin üstesinden gelebilecek güce, enerjiye, kuvvete sahipsin diyor kartlarımız. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin sevgili kovalar. Her gününüzün birbirinden güzel olmasını dileyerek, niyet ederek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Ve yorumlarda da benimle uyumlandıysanız belirtirseniz çok mutlu edersiniz diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.